O yüzden biraz aksadı. Geçen gün bir video izledim. beş sene içinde YouTube yok olabilir diye, biliyor musunuz? Adam şey diyor. Documentary tarzında böyle. İnsanlar son zamanlarda o kadar çok kısa videolara düştü ki. TikTok'un şu an dünyadaki en büyük platform TikTok ya. Ya bana da mümkün değil gibi geliyor. Hani başta clickbait'ti ama böyle aynen internette hakikaten TikTok'tan başka bir şey yok. YouTube'da da sürekli TikTok var. Instagram'da da TikTok var. Her yer TikTok aslında. TikTok'un ben hakikaten beş sene içinde bayağı bir domine edeceğini düşünüyorum. Canlı yayın alanını da, video üretme alanını da. Oğlum tüket at olması işte bak mesela sen YouTube'da bir içerik üreticisini takip ediyorsun. Adam sana o şeyi alıyor, hani senin birini bulmana gerek kalmıyor. Algoritmayı öyle bir tasarlamışlar ki sadece aşağı kaydırman yetiyor. Bir şekilde tatmin oluyorsun yani. Garip bir şey görüyorsun, komik bir şey görüyorsun, garip bir şey görüyorsun, komik bir şey görüyorsun. Kullan at yani böyle permatik content. TikTok, YouTube, Instagram olacak bence. Yok ya zaten şu an bile TikTok, Instagram, YouTube. Ya YouTube bana biraz şey gibi geliyor. YouTube biraz sıçtı chat. Geçtiğimiz bu iki üç sene boyunca bu reklam olayı biraz YouTube'u daralttı. Reklam olayları şey olarak yani. Bir ara YouTube'da herkes sarı dolar yiyordu ya, hatırlıyor musunuz? O olaylarda kafa kesme videosuna Coca-Cola reklamı mı ne çıkmış? Öyle bir şey. Markalar geri çekilmeye başladı. Sonra YouTube'un eli ayağı titredi. Şu an YouTube'un geldiği konuma bakarsan mesela trendlere giriyorsun sürekli müzik, dizi vesaire, anladın mı? YouTube biraz kendi topuğuna sıkıyor. Çünkü bir, reklamları çok fazla yükleniyor. İki, içerik üreticilerine şey sunmuyor artık. Hani mesela eskiden YouTuber'san bu PewDiePie'in patladığı dönemlerde falan YouTube bayağı bir içerik üreticilerinden gelir elde ediyordu. Onları destekliyordu. Hani onlara yatırım yapıyordu. Onlardan geri alıyordu. Ama şu an YouTube çok böyle bir ince ince bir televizyon olmaya başladı, anladın mı? İçerik üreticileri de ona yönelik contentler yapıyor. Hani YouTube o şeyini kaybetti. Eski sosyal medya havasını kaybetti yani, anladın mı? Sosyal medya değil ki şu an YouTube. Şu an YouTube televizyonun bir tık daha serbesti gibi hissediyor. Sıkıntı orada yani. O yüzden yani üzücü bence. Reklamlar da bok gibi bu arada. YouTube'un reklam sistemi de iğrenç şu an. Geçemeyeceğin reklam, çok uzun reklam. Çok tatsız yani. Zorluyor seni. YouTube Premium almana zorluyor. YouTube Premium almazsan Adblock kuruyorsun. Adblock kurduğunda da iki ay sonra fixleniyor. Dislike butonun kalkması zaten tamamen onunla alakalı zaten. Dislike butonun kalkması inanılmaz büyük bir rezillik. En basit örneğinden tutorial videosu izliyorsun bir tane. Bir şey kuracağım bilgisayara, program kuracaksın. Video gerçek mi değil mi anlayamıyorsun. Ya ekstra şeyler indirip bakabiliyorsun tabii dislike'lara ama ama göremiyorsun yani. Böyle bir fake pozitiflik. Sürekli bir fazla reklam alalım yani havası var YouTube'da. Çok can sıkıcı o yüzden. Twitch'te bozarsa Big Go Live.
Abi Twitch'te bozarsa gerçekten sosyal medyaya güvenim yok olacak komple ya. YouTube Premium'da ne var? Hiçbir bok yok. Sadece reklamsız izliyorsun. Benim YouTube Premium almamın sebebi yayında video izliyoruz ya sürekli. Adblock tatsız olur. Yani o kadar. Reklamda izleyemeyiz yayında bir video izleyeceğimiz zaman. Ya Twitch'in de belli sıkıntıları var. Şimdi burada hani belki de biz şey tribine giriyoruz biraz. Ulan eskiden ne güzeldi falan ama hakikaten eskiden çok daha güzeldi yani. Instagram bile daha güzeldi yani. Instagram gerçi hep boktandı da. Hani eski YouTube, eski Twitch çok fazla paralar girince bu sektörlere bilmiyorum ya. İçerik üreticilerin de ben bozulduğunu düşünüyorum açıkçası. Bit olayları falan o, o zaten apayrı bir durum yani. Bit, bit olayları apayrı bir durum da. Hani benim bahsettiğim şey böyle, ben bu platformların şahsen televizyona dönüşmesini istemiyorum, anlatabiliyor muyum? Draması, içerikleri, televizyonu izlemekten kaçtık iki sene önce. Televizyon bok gibi olduğundan dolayı. Buraya geliyorsun, burada da drama oluyor. Sürekli bir magazin oluyor. Contentlere bakıyorsun. Çok fazla televizyon benzeri içerik. <laughs> Khontkar yayınları bıraktı, Twitch bozdu. Kesinlikle aynen öyle işte. Aynen biz geleneksel medyadan kaçmak için sosyal medyadayız. İşte o şey hissinin gitmesi benim canımı sıkıyor. Kitle iletişimi yani, anladın mı? YouTube'da da öyle mesela. Kitle iletişimi koptu bence şu an çoğu içerik üreticisinde. Hani kitleyle alakalı insanlar kitlesiyle birlikte bir şey yapıyor gibi hissetmiyorum ben. Türk içerik üreticisini çok fazla takip etmiyorum ama hani girip bakıyorum gene de hani ne yapıyorlar, ne ediyorlar, yayıncılar olsun, şeyler olsun falan filan diye. Instagram'ın kaderi Facebook gibi olur mu? Bence olmaz ya. Instagram her yerden çaldığından dolayı sürekli güncel kalıyor bak. Snapchat'ten gittiler, storyleri çaldılar. TikTok'tan Reels'i çaldılar. Çala çala bir şekilde götürüyorlar yani. Hiç ben Instagram'ın orijinal bir fikri olduğunu hatırlamıyorum son beş senedir. Instagram kurulduğundan beri hatta. Ruhi Çenet'in eski videoları bana daha iyi geliyor. Yasaklı on yer versus. Ruhi Çenet'e laf söyletmem. Ruhi Çenet'in bence kontenti güzel. Bayağı. <laughs> Ruhi Çenet'in kontenti gerçekten süper. Benim bahsettiğim şey Ruhi gibi insanlar değil. Ruhi zaten hep öyle içerik yapıyordu. Bilgi veriyordu. Bir şey gösteren bir içerikti. Benim bahsettiğim tarzdaki influencerlar hani ne bileyim oyun videosu çekenler, kitlesiyle konuşan eden influencerlar zamanında. Ama ondan sonra işte o bağdan ne bileyim, çok yapmacık hissettiriyor yani, anladın mı? Ya bu yabancılarda da var tabii. Bütün içerik üreticileri şey değil yani. Orada da hani globalde de böyle ama Türkiye'de bir çok daha yoğun gibi hissediyorum. Yapmacık değil mi zaten? Yani yapmacık bu arada, evet. O. Hmm, uyuyak mı? Uyuyalım.
Abi adam artık videoları kitlesine ve kendisine göre değiş değil de platformun algoritmasına göre video tarzı değiştiriyorlar. E, aynen öyle. İşte günün sonunda şey oluyor biraz ya. Böyle ne bileyim bana çok doğru gelmiyor çok izlenme için. Hani izlenme yani bu işi iş sonuçta günün bir yerine baktığında evinin kirasını bununla ödüyorsun yani. Ama çok da ondan kopup komple yani şey nasıl diyeyim? Ya sonuçta sen bir kitle oluşturuyorsun, tamam mı? Bu ne demektir? Senin anlaştığın, uyuştuğun insanlar. Anladın mı? Senin seni anlayan insanlar olması lazım. Hani bu kitle bu. Herkesin birbiriyle aynı zevkleri olduğu bir ortam yaratmak, oluşturmak değil mi internet, sosyal medya? Belki ben böyle düşünüyorum. YouTube, Twitch bu, budur bence. Ama bir yerden sonra işte o izlenmeye yönelik, ne bileyim algoritmaya yönelik video yapma, ona göre yayınlar yapmalar. Hani full izlenme sayısı peşlediğin zaman sana gelen insanlar bir şey trend diye, bir şey izleniyor diye, bir şey tutuyor diye geliyor ve abidik gubidik karman çorman bir kitle oluşuyor. E sonra bu insanlar o kitlelerini seviyorlar mı? Ben onu merak ediyorum hani. O YouTuber'lar, deli gibi izlenen insanlar, şeyler. Günün sonunda yani. Sonuçta hani senden bir eser kalmıyor bir noktada. O zaman. Twitch için bu çok geçerli değil. Twitch'te sonuçta senin karakterini öne çıkıyor. Yani seni sevdiğinden insanlar geliyor. Her türlü o insanlar kalacak yani. Sürekli bir oyunun üstünden gitmiyorsan falan ama. Aynen kitleyi sen oluşturacaksın. Kitle seni değil. Kesinlikle katılıyorum. Diğer türlü olduğunda çünkü ne bileyim bence mutlu olamazsın yani. Öyle bir olay işte. Bu da böyle bir şey. Işığı kapat uyuyacağım. Ben de gidiyorum chat. Sizi çok öpüyorum. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.